Eski bir tarihi vardır. Çelebi'nin seyahatnamede bahsettiği ve 1000 yıllık tarihe sahip olunan bıçak göstermiş olduğum sürmene çiftesidir değerli misafirler. Bu aynı zamanda dünyanın kayıtlı en eski tarihe sahip olunan birkaç bıçaktan bir tanesi. Ha, telefonları bırakın. Belki ha bunları bir görürsünüz de bir şey öğrenirsiniz. Benim uşak da aynı. Benim uşak abi telefonlar. Ha, çek. Çek. Evet. Ha, bu uşaklar ne olacak gelecekte ben bilmiyorum. Mesela bu telefon yani iyi bir yere gitmiyor. Değerli misafirler, gama Osmanlı döneminde ve Kurtuluş Savaşı'nda savaşlarda silah olarak kullanıldıktan sonra tabii o zamanlar delikli boru çıkmamış, mertlik bozulmamış. 1982 Kenan Evren ihtilalinde yapımı yasaklanır kamanın. 99'da tekrar kanunda yapımı onaylanmıştır. Lakin sadece koleksiyonluk olarak yapılmakta ve satılmaktadır. Sap orijinal geyik boynuzudur değerli misafirler. Görmüş olduğunuz sap boynuzdur. Parantez açayım. Geyikler, erkek geyikler 2 yılda bir boynuz döker. Milli parklarda dökülen boynuzlar devlet tarafından toplandıktan sonra bizlere satışı gerçekleştirmektedir. Gümüş popon işlemeleri var, önlü arkalı. Gümüştür. Kenarları kesmez. Yasaktır kesmesi. Üzerinde görmüş olduğunuz ince çizgiler kan oluklarıdır değerli misafirler. Evet. Kan oluklarından dolayı bunun buralarda nerelerde kullanıldığını az buçuk tahmin edebilirsiniz. Ettiniz mi? Dünyanın belki de sadece Trabzon'da bu olmuş. Eskiden bizim büyüklerimiz nüfusu kontrol altına alabilmek için burada bu kamaları kullanmışlar. Doğu Karadeniz'in nüfusunun az olmasının nedenlerinden bir tanesidir. Göstermiş olduğum sürmene kaması değerli misafirler. Eskiden bizim buranın yarısı batıya göç vermiş, yarısı da öbür tarafa. O yüzden bizim burada adam sayısı az. Abi, <laughs> abi böyle güzel bir kılıfı var. Değerli misafirler, biz burada tabii Anadolu kadını her yerde olduğu gibi burada da çok marifetli. Türk kadını has olduğu gibi. Biz burada bıçakları atölyede yaparız. Kılıflara evlerde hanımlar vardır. Biz onlara getiririz. Bu kılıfları hanımlar, onların da hakkını vereyim burada. Bunları onlar kendi ellerinde diker yapar. İçindeki ağaçlar da dahil olmak şartıyla bunlar hanımların buradaki işçiliğidir. Hala çarşıda büyüklerimiz bir aksesuar olarak bunları ha böyle beline takar, gezdirir. Bu bizim buralarda bir gelenektir değerli misafirler. Büyüklerimiz hala çarşılarda mevcuttur. Aklınıza kötü bir şey gelmesin. Elma portakal soymak için.
Kesmiyor.
Uçları keser, ucu.
Bunları açtırıyla bize.
Geçen ablanın bir tanesi dedi ki ya dedi yasak değil mi? E dedim yasak da buranın adamına laf anlatamazsın ki. <laughs> Öyle de bir sıkıntı var. Değerli misafirler, bıçaklarımız ocaklarda 70 dereceye varan sıcaklıklarda ısıtıldıktan sonra sürmene bıçağının en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bir çeliğe su verme işleminde balık yağı kullanırız. Yunus balık yağı bu işin püf noktalarından bir tanesidir. İki, bizim çeliklerimiz dövmedir. Görmüş olduğunuz gibi sabah yaptım bir bıçak. Bu çeliğe su verme işlemidir. Değerli misafirler, bir bıçak bu vaziyetten bu vaziyete gelene kadar bir ustanın yaklaşık 40 kez elinden geçer. El yapımı bir sürmene bıçağı. Bir usta günde ortalama 5-6 tane bıçak yapabilir. İmalathanemde 5 kişi çalışır. Günde ortalama 30-35 tane bıçak yaparız. Çıkacak maksimum budur. Bizde ilkel zımpara motoru vardır. Başka hiçbir şey yoktur. Tamamıyla elde yapılmaktadır. Seri imalat yapan fabrikada sürmene de var. Otomasyonla çalışan fabrikada var. Onlar da günde 5000 tane bıçak basar. Bu el yapımından fabrikanın arasındaki farktır değerli misafirler. Şimdi size, şimdi havluları bir ıslatayım ha burada da görün. Öyle arkasına yaslanmışlar burada. Başbakan gibi oturmuşlar. Burada keyifle he çek çek. Biraz sonra ıslandığını da çek şimdi. Çekmek isteyen varsa çekebilir. Bakalım bıçak şişeyi kesecek mi değerli misafirler? Ama sizden bir ricam var. Eğer bıçak şişeyi kesmezse çektiklerinizi sileceksiniz. Aman rezil olurum ya. <laughs> Kesiyorum. Ha böyle keseceğim onu. Kim ıslanırsa artık, kimin şansı. Ya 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 öyle kaçmak ya. Ya iş ya. Zaten sudu bu.
Sana hediye mi var yani?
Ya Hediyen olsa millet bunun altına girer.
İndirim var, indirim.
<laughs> Bizim buranın meşhur bir lafı, derler ki hem şoför mali hem cam kenarı hem de 50 kuruş işi yok. <laughs> Ha, o işi yok. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Kesiyorum.
Evet.
Kes. Bıçaklar. Alkış. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdi mutfağa giren abiler var mı? Yemek yemeye değil.